Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see us.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube kanalına bir video nasıl yüklenir, video yüklerken dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir ve YouTube kanalımızdan kaldırmak istediğimiz bir videoyu nasıl kaldırırız, bununla ilgili bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle kanalımıza giriyoruz. Video yüklemek için içerik stüdyosunda şu üst kısımda arkadaşlar video işareti var. Buraya tıklıyoruz. Video yükleme butonuna tıklayarak video yükleyeceğimiz alana geliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu kısımda arkadaşlar videomuzu buradan yükleyeceğimiz kısım bu kısım. Şimdi buradan bir video seçelim. Evet, bakalım. Evet, videomuzu seçtik. Şu anda yükleniyor. Videomuz yüklenirken biz videomuzun etiketleriyle, açıklamalarıyla ilgili çeşitli düzenlemeleri şu kısımdan yapabiliriz. Örnek veriyorum, şu kısımda başlığını değiştirebiliriz. Mesela nedir? Örnek olarak veriyorum. Blog site kurulumu nasıl yapılır? Tabi burada arkadaşlar başlığın büyük olması önemli. Büyük başlıklar her zaman öncelik sebebidir. Onun için bunu düzeltelim. Evet, açıklama kısmına ise mesela yani ne yazabilirsiniz? İşte bu, bu videomda blog site nasıl kurulur? Eğer içeriğinde farklı şeyler varsa onları ekleyebilirsiniz. Makale nasıl yayınlanır? Blog site ayarları nasıl yapılır? Yani bu bölümde siz videonuzu kısaca bir açıklamasını yapıyorsunuz. Aynı zamanda bu kısmın şöyle bir özelliği de var. YouTube içerisinde YouTube'da yapılan aramalarda bu buradaki yazmış olduğunuz şeyler de göz önünde bulundurularak videonuz öne çıkarılıyor.
Bu kısma ayrıca e, şu alt kısımdaki etiketler kısmındaki etiketleri bu kısma da koyarsanız bir artı sonuçta. Mesela blog site virgül koyuyorsunuz. Blog site nasıl kurulur? Blog site ayarları. Blog site nedir? Yani bu kısmı arkadaşlar siz videonuzda aramalarda kullanılabilecek etiket kelimeleri, bir nevi alt başlıkları bu bölüme yazıyorsunuz. Bu bölüme de yazıyorsunuz ama asıl kısım şu alttaki etiketler kısmı. Bunları ben şimdi biraz sonra oraya alacağım. İşte Blogger, Google gibi etiketleri buraya yazıyorsunuz. Ayrıca buraya arkadaşlar şey de yapabilirsiniz. Çeşitli linklerinizi de bırakabilirsiniz. Mesela nedir? Kanalıma abone olun yazdım. Daha sonra işte nedir? Altına kanalımızın adresini yazabiliriz. Burada tabii şöyle bir şey var. Kanalımızın adresini yazarken buradaki başındaki H T T P S'nin de olması gerekiyor. Eğer olmazsa link olarak çıkmıyor burada. Bunu yazdığınız takdirde e, videonuzu seyreden kişiler açıklama kısmına baktığında burayı link olarak görecektir. Diğer türlü link vermiyor. İşte buraya ayrıyeten e, şey de yapabilirsiniz. E, çeşitli farklı sitelerin linklerini de verebilirsiniz. E, artı oluşturduğunuz playlistlerin de listelerini verebilirsiniz. Oradaki onların linklerini de verebilirsiniz. Burası bir nevi sizin e, vitrininiz gibi. O alt kısma baktığında e, sizinle ilgili çeşitli e, bilgilere de ulaşabilir. Şimdi etiket kısmında ise şunları kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Burada ben gör, fark ettiyseniz her etiketin şu üst kısımda her yazdığım etiketten sonra virgül koydum. Bunu özellikle koydum. Buradan kopyaladığımda alt etiket kısmına yapıştırdığım zaman her virgülden sonra ayırıyor. Etiketleri birbirinden ayırıyor şu şekilde. Virgül koymazsanız ayırmıyor. Kolaylık olsun diye bu şekilde yaptım. Etiketleri de önce oraya girmememin sebebi de bu. Tekrar etiketleri girip bunları üst taraftaki açıklama kısmına almak daha zor. Ondan dolayı böyle bir girişimde bulundum.
E, tabii siz e, şunu da yapabilirsiniz. Bir Word e, dosyasında etiketlerinizi yazıp daha sonra yine sonuna virgüller koyarak yine buraya da yapıştırabilirsiniz yani. Evet. Şu anda yapmamız gereken şeyler bitti. Şuradan yayınla tuşuna basarak artık videomuzu yayınlayabiliriz. Evet, şu anda şuradaki linkte artık videomuz yayında. Evet arkadaşlar, videomuzu YouTube kanalımızda yükledik. Gerekli düzenlemeleri yaptık ve yayınladık. Peki kaldırmak istediğimiz bir videoyu nasıl YouTube kanalımızdan kaldırırız? Ona bir bakalım. Sağ üst köşeden içerik stüdyosuna giriyoruz. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi videolarımız burada ve şu sol tarafta bizim kanalımıza ait menülerimiz var. Buradan çeşitli kanal yönlendirmelerimizi, yönetimimizi buradan yapıyoruz. Kaldırmak istediğimiz videoyu video yöneticisine giriyoruz. Video yöneticisinde arkadaşlar burada eylemler kısmı var. Yani biz videomuzla ilgili yapacak olduğumuz eylemi buradan gerçekleştiriyoruz. Bakın tıkladığımızda şu anda herhangi bir şey yok. Biz kaldırmak istediğimiz bir videoyu, örnek veriyorum, şu videoyu tıklıyoruz. İş eylemler menüsünde gördüğünüz gibi menümüz çıktı. İşte topluluk katkıları, açıklama, etiketler gibi çeşitli başlıklar var. Şu bölümde sil var. Sil tuşuna bastığımızda arkadaşlar videomuzu kanalımızdan kaldırma işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Evet, şu anda videomuz kaldırıldı. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlerle bir video kanalımıza nasıl yüklenir, nasıl düzenlenir ve istemediğimiz bir e, videoyu da, kaldırmak istediğimiz bir videoyu da nasıl kaldırırız, bununla ilgili bilgi vermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri açarak yeni yüklediğimiz videolar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Hoşça kalın.